Kazakistan'da Astana Finans Günleri 2025 forumu başladı. Forum yaklaşık 70 ülkeden 5000'in üzerinde delegeyi bir araya getirdi.
Kazakistan'da Astana Finans Günleri 2025 Forumu Astana Uluslararası Finans Merkezi'nin ev sahipliğinde başladı. Bu yıl 8.si düzenlenen forum 2 gün sürecek. Geleceğin temelini sermaye oluşturur temasıyla yapılan forumda bir araya gelen devlet yetkilileriyle finans sektörü yöneticileri piyasa gündemini tartışacak.
70-тен астам елден 5000-нан астам.
Delegeler foruma katılarak oturumlarda Astana Uluslararası Finans Merkezi'ndeki gelişmeleri, ülkemizi ve merkezimizin imkanlarını değerlendirecekler.
Bölgenin en önemli iş ve yatırım toplantılarından biri olan forumda bölgenin finansal nabzı, finansal sermaye, altyapısal sermaye ve kurumsal sermaye temalı oturumlarda ele alınıyor. Program kapsamında bir takım ikili anlaşmaların da imzalanması bekleniyor.